Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün canlı modda nasıl büyülü altın elma alırız onu göstereceğim. İlk önce sohbete giriyorsunuz. Bedrock'ta oluyor diye biliyorum ben. Yani Java'da oluyor mu bilmiyorum. Çünkü Bedrock oynuyorum. Dur bir dakika. Tekrardan. Tekrardan alt tire Evet. Bunu şimdi gönderirsem bana bir tane büyülü altın elma verecek. Gönderdim. Ve büyülü altın elma verdi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar eğer işini yani çalışmazsa dislike atabilirsiniz yani. Çalışmazsa dislike atabilirsiniz. Eğer çalışırsa abone olup like atmak zorundasınız. Çalışarsa. Bu videoda bu kadar. Arkadaşlar bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım abone olmuşsunuzdur. Bak o kadar emek veriyoruz. Size büyülü altın elma nasıl alınır onu gösterdim. Onu büyülü altın elma diyorum. Normal altın elma değil. Büyülü büyülü. An yedim hatta. An kalpler geldi.
Bak büyü de geliyor büyü. Kesinlikle sahte değil. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like at.